Sayın seyirciler, Denizli'de ucuzun kalesi olarak bilinen bir alışveriş mağazası seksen birinci mağazayı Çaybaşı Caddesi'nde hizmete açtı.
İçimde uçuşan kelebekler, ben de
Denizli'de alışveriş konusunda ucuzluğun kalitesi olarak bilinen marketler zinciri yeni şubesiyle büyümeye devam ediyor. Hem mağaza sayıları hem de iki bin iki yüz çalışanıyla Denizli'nin ve bölgenin en büyük alışveriş mağazalarından olan mağaza zinciri seksen birinci şubesini Çaybaşı Caddesi üzerinde açtı. Düzenlenen törenle açılan mağazanın açılışına Alışveriş Merkezleri Yönetim Kurulu Başkanı Celal Pekdemir, Genel Müdür Murat Aksoy ve pek çok sayıda davetli katıldı. Dualar eşliğinde açılan mağazanın açılış kurdelesini ise Yönetim Kurulu Başkanı Celal Pekdemir ve davetliler birlikte kesti.
Acizane fakirane yapmış olduğumuz şu duayı Kabe-i Muazzama'da, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılmış ve kabul olmuş dualarını ilhak eyle ya Rabbi. Allahu Ekber. Allah mübarek eylesin.
Açılışın ardından davetliler Çaybaşı Şubesi'ni gezdi. Alışveriş merkezlerinin Denizli halkının desteğiyle büyümeye devam ettiğini belirten Alışveriş Merkezleri Genel Müdürü Murat Aksoy, bugün seksen birinci şubemizin açılışını yapmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Tabii. İsmim Murat Aksoy, şirketin genel müdür yardımcısıyım. Ee, Yusuf Bey satın alma direktörümüz.
Evet, seksen üçüncüsünü açtınız efendim şu anda.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Evet, seksen üç numarası. Vallahi hepimize hayırlı olsun. Denizli'ye bir hizmet e, noktası daha kazandırdık. E, bütün halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Merhaba, ben Hasan Hüseyin Pekdemir, Pekdemir Çiftliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, Denizli'mize öncelikle hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Mutluyuz. Çalışanlarımızla birlikte e, yerli sermayenin gücünü e, halkımızla birlikte ülkemize katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili de işte nedir? Gerek şehrimizde, şu anda İzmir'de, Antalya'da, Burdur'da, Manisa'da, Aydın'da e, toplam altı ilde faaliyet gösteriyoruz. Denizli'den çıkan bir e, gurur olmasını diliyoruz. Dolayısıyla seksen üçüncü mağazamız tüm halkımıza inşallah hayırlı olsun diyoruz. Devletimize hayırlı olsun diyoruz. Milletimize hayırlı olsun diyoruz. Yani güzel duygular. Teşekkür ederim çok.
Gel buyurun gelin.